Şimdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz önceki peygamberlerden ve ümmetlerinden bazı halleri bize aktarıyor hadis-i şeriflerinde. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın ümmetinden bir kişiye Cenab-ı Allah ömrünün kalan süresinin yarısını zenginlik, yarısını fakirlikle geçirmesi için bir lütufta ve muratta bulunmuş. Yunus Aleyhisselam'a da demiş ki Cenab-ı Allah, ey kulum, peygamberim, Resulüm, <laughs> o ümmetinden okula git söyle, evvela zenginliği mi ister fakirliği mi? Şimdi süre içerisinde tabii Yunus Aleyhisselam soruyor o zaten ve o diyor ki benim bir hanıma sormam lazım, danışmam lazım. <laughs> Çok, çok hoşuma gider bu kıssa benim.
Evet, şu an benim de çok hoşuma gitti abi dermişim.
Hazreti Yunus <laughs> Hazreti Yunus da diyor ki ya hakikaten emin misin, soracak mısın eşine falan? Ya sormam lazım diyor ya. Ey Allah Resulü sorayım müsaade. <laughs> Hanımına gidiyor. Hanımına mevzuyu anlatınca bak hanım evvela fakirliği isteyelim. Ahir ömrümüzde zenginlik olursa rahat ederiz vesaire. Yok diyor efendi. Sen evvela zenginliği iste. Hanım bak kurban olayım yapma. Evvela fakirlik, genciz. Birazcık çalışır çabalarız. Bu sıkıntılı süreci atlatırız. Zenginlikte daha rahat falan ihtiyarlıkta. İlle diyor ki bizimki fakirlik, ilk önce zenginliği iste. Hülasa Hazreti Yunus'a tekrar gidiyor bizimki. Bu kararı söyleyince Hazreti Yunus da şaşırıyor. Bak emin misiniz gelin etmeyin falan. Neyse Cenab-ı Allah'a hali arz ediyorlar. Cenab-ı Allah ertesi sabahtan itibaren bir sehavet, bir zenginlik, öyle büyük nimetler, öyle güzel kapılar açılıyor ki önlerine muhteşem bir hayat. Ama o evin hanımı diyor ki efendisine, kocasına, efendi ben senden diyelim ki bir somun ekmek istediysem akşam için 2 tane al. Lakin mutlaka ihtiyaç sahibi birini bul ve onlara ver. Evlatlara çarık ihtiyaç olduğu vakit onları bir çift alacaksan 2 çift al da bir ihtiyaç sahibi çocuk bul mutlaka ver. Ömürlerinin o yarısını öyle geçiriyorlar ki kendilerine ne aldılarsa başkalarına da aynısını alıyorlar. Yani kendin için istediğini başkası için istemediğin sürece bu iş olmaz.
Evet.
Cenab-ı Allah ömürlerinin o yarısı nihayete erdiğinde onlara yine bir müjdeyle, lütufla yaklaşıyor. Ben onların geri kalan ömürlerini de zenginlikle geçirmelerini murad ettim diyor.